Bilfen Yayın Grubu güvencesiyle. Bilfen Yayıncılık dört beş yaş için Küçük Akademisyenler Okul Öncesi Eğitim Setinde beş adet eğitim serisi, dikkat kitapları, matematik kitabı, Ben Kimim kitabı, Kış Tatili ve Yaz Tatili kitabı, Aile Katılımı kitabı, Sanat Etkinlikleri kitabı, Fen ve Doğa kitabı ve Kodlama kitabından oluşmaktadır. Setimizin beş ana kitabı, Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı okul öncesi öğretim programlarındaki kazanım ve göstergeler doğrultusunda hazırlanan etkinliklerden oluşuyor. Gelişim alanlarının tümünü, öz bakım becerilerini, programda yer alan kavramları, belirli günler ve haftaları içeren etkinliklerle çocukların Milli Eğitim Bakanlığı'nın önerdiği değerler eğitimine yönelik çalışmalar yapması sağlanıyor. Dikkat kitaplarında çocukların keyif alacağı, neden sonuç çıkarabilecekleri keyifli etkinliklere yer verilmiştir. Matematik kitabında ana kitaplardaki matematik çalışmalarını pekiştirici etkinliklere yer verilmiştir. Çocukların bireysel özelliklerini fark etmelerine yardım edecek olan Ben Kimim kitabındaysa kendini tanıma ve fiziksel, duygusal farkındalık çalışmaları bulunuyor. Kış tatili ve yaz tatili kitapları ise tatiller için özel olarak tasarlandı. Bu kitaplarda evde eğlenceli bir şekilde uygulayabileceğiniz pekiştireç özelliği taşıyan etkinlikler bulunuyor. Aile katılımı kitabında her ay için çocuklarınızla evde yapmanız için etkinlik önerileri ve okulda uygulanan kavramlara yönelik renkli etkinlik sayfaları yer alıyor. Çocuklar sanat etkinlikleri kitabıyla küçük kas gelişimi, görsel algılama, parça bütün oluşturma, estetik algısı, renk ve şekiller gibi çalışmalarla kendilerini geliştirme olanağı bulacak. Fen ve Doğa kitabında şu temalarla ilgili etkinlikler yer alıyor. Canlı cansız, hayvanlar bitkiler, uzay, sağlık, insan vücudu, duyu organları, iç organlar, mevsimler, su, hava durumu ve doğal afetler. Setimizi farklı kılan içeriklerden biri de kodlama kitabı. Bu kitapta kodlama çalışmaları yer alıyor. Böylece çocuklar mantık, muhakeme, dikkat özelliklerini etkinlik yaparak geliştirebilecek. Hediyelerimiz siz değerli öğretmenlerimiz için özel olarak hazırlanmıştır. Ayrıca setimizin dijital platformuna kütüphane nokta bilfen yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu platformu tüm yıl öğrencilerimizi desteklemek ve size yardımcı olmak için özenle hazırladık. Çocuklarımızı geleceğe hazırlayacak olan dört beş yaş sınıfları için Küçük Akademisyenler Okul Öncesi Eğitim Seti, Bilfen Yayın Grubu kalitesiyle sizlerle.